Selam arkadaşlar. 9. sınıf kazanım kavram testlerinden üçgenler kısmının etkinlik 9'unu çözeceğiz ve bu testte kazanım kavram testlerini bitirmiş olacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların yanlarındaki kutuya D, yanlış olan yanındaki kutuya Y yazınız. İlk maddemiz gelsin. İkizkenar üçgende tepe açısından tabana çizilen açıortay aynı zamanda yükseklik ve kenarortaydır. Şimdi bizler ikizkenar üçgen olduğunu biliyorsak ikizkenar üçgenin temel özelliğinin tepe dediğimiz eşit iki kenarın kesim noktası olarak aldığımız noktadan tabana çizilen yüksekliğin simetri eksen olduğunu, yani şekli iki eşit parçaya böldüğünü bildiğimiz için hem açılar eşit olacak alfa alfa, alfa 90 beta, alfa 90 beta. Dolayısıyla hem açıortay geliyor hem de kenarortay geliyor diyeceğiz. Bu durumda açıortay hem yükseklik hem de kenarortay ifadesi doğru bir ifadedir arkadaşım. İkinci madde. Açıortay üzerinde alınan bir noktadan açının kollarına çizilen dikmelerin uzunlukları birbirine eşit midir? Açıortay tanımı gereğince kesişen iki doğruya eşit uzaklıktaki noktalar kümesi açıortay doğrusunu oluşturduğundan dolayı biz arkadaşlar bir nokta belirleyelim. Bu noktanın açının kollarının eşit olduğunu biliyorum. O zaman arkadaşlar şekildeki gibi çizgi çizersem oluşan iki üçgenin eşliğinden dolayı sebep A kenarı A kenarı, hipotenüse B dersek, dik kenara da C dersek B kare eşittir A kare artı C kare, B kare eşittir A kare artı C kareden dolayı biz bu iki dik üçgenin eşliğini biliyoruz. Dolayısıyla kenarlar eşit olduğu gibi açılar da eşit olacağından biz açıortay üzerindeki bir noktadan açının kollarını isteyen dikmelerin uzunluğunu eşlikten dolayı eşit diyoruz. Doğru bir ifade olacaktır. Üçüncü maddeye geldiğimizde bir ABC üçgenin kenar uzunlukları ABC ve bu kenarlar yükseklikler sırasıyla HA, HB, HC olmak üzere A küçük eşit B küçük eşit C ise HA'nın yüksekliği küçüktür HB'nin yüksekliği, o da küçüktür HC'nin yüksekliği diye bir ifade kullanmışız. Bu ifade yanlış bir ifadedir çünkü bizler arkadaşlar şunu biliyoruz. Bir üçgende açı büyüdükçe kenar büyür fakat kenar büyüdükçe o kenar yardımcı elemanlar yani yükseklik açıortay kenarortay küçülür denir. O yüzden burada en küçük kenarımız A olmak üzere A kenarı en küçükse A'ya çizilen yüksekliğin en büyük olması gerekiyor. Sonra B'ye çizilen yükseklik, sonra arkadaşlar en büyük kenar C ise yüksekliğinde en küçük olması gerekiyor. Alanı dengelemek için diye düşünebilirsiniz. Taban çarpı yükseklik bölü 2 alanı veriyorsa tabanı büyüttükçe alan değişmemesi için yüksekliğin küçülmesi gerekir diye düşünebilirsiniz. Ama bana bunun tam tersini verdiği için bu sıralama yanlıştır. Doğru sıralama aşağıdaki gibi olmalıdır diyoruz. Dördüncü maddemizde şunu göreceğiz. ABC çeşitkenar üçgende A kenarındaki yükseklik açıortay ve kenarortay uzunlukları sırasıyla HA, NA ve VA olduğuna göre HA, VA'dan küçük ve NA'dan küçüktür diye bir ifade kullanmışız. Çeşit kenar üçgende arkadaşlar biz şöyle diyoruz. Üç kenara ait yükseklik birbirinden farklı olacaktır. Aynı zamanda sizler burada yükseklik açıortay kenarortay sıralamasında en küçük eleman yükseklik olacaktır. Yani HA küçük olacaktır NA'dan, o da küçük olacaktır VA'dan. Bu sıralama doğru gibi görünse de eşitlik konduğundan dolayı eşitlik konamaz. Sebebi şudur. Çeşit kenar üçgende eğer siz bu eşitlik vardır derseniz, yani açıortaya yükseklik dediğiniz zaman o zaman bu çeşit kenardan çıkar, ikizkenar üçgen olur. Dolayısıyla bunları biz eşit alamıyoruz. Çeşit kenar üç kenar birbirine farklı olan üçgen demek olduğundan dolayı biz bu sıralamayı eşitliksiz düşünmemiz gerekiyor. Eşitlik konursa yanlış olacaktır. Ve beşinci maddesi, bir dik üçgende dik kenarların kesişim noktasından hipotenüse çizilen kenar uzunluğu hipotenüs uzunluğuna eşittir. Bu ifade de bizim için yanlış bir ifade olacaktır. Çünkü diyoruz bir dik üçgende dik köşeden çizilen kenar ortay ayırdığı parçalar eşittir. Buralara A dediğimiz zaman hipotenüsü de AA şeklinde yazmış olursunuz. Bu durumda kenar ortay uzunluğu hipotenüs eşit midir? Hipotenüs 2A iken hipotenüsün yarısına eşittir. Eşittir diyemem. Dolayısıyla cevabımız yanlış olacaktır diyoruz. İkinci örneğimiz, aşağıda numaralarla verilen soruları harflerle verilen yanıtlarla doğru bir şekilde eşleştirerek boş kutulara yazınız. Bir ABC üçgeninde ABC açısı 90 derece, AB kenarı 4, BC kenarı 8 olduğuna göre AC kaç santimetredir? Çizime göre arkadaşlar ABC üçgeni çizmem gerekiyor. Bu B köşesinin 90 al anlamına gelir. Yazdıktan sonra AB kenarı 4, BC kenarı kaç? 8 olacaktır. AC'yi mi arıyoruz? Evet, buraya x dediğim zaman Pisagor bağıntısına göre x kare eşittir 4'ün karesi artı 8'in karesi, yani 16 artı 64'ten dolayı 80 gelir. 80'i bizler 16 kere 5'te düşünerek x'in 4 kök 5 şeklinde bulunması sağlanır. Yani bunu biz F maddesiyle eşleştirmiş olacağız. İkinci başlığımız, bir ABC eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu 4 kök 3 cm olduğuna göre bir kenara yükseklik kaç santimetre demiş. Eşkenar üçgendir. Eşkenar üçgenin bizler üç kenarın eşit olduğunu, açıların 60'ar derece olduğunu biliyoruz. Yükseklik tepeden çizilirse tabanı iki eşit parçaya böldüğünü, 60, 90, 30 şeklinde açıortay yazabildiğimizi söyleyebiliyoruz. Bana verilen değer bir kenar uzunluğu 4 kök 3'tür. Bu 30, 60, 90 üçgenine göre taban 2 kök 3, 2 kök 3 diye ayırdıktan sonra yüksek çizip 60 derecenin karşısı yükseklik olarak gelinir. Yüksekliği bulurken 60 derecenin karşısı dedik. 30 derecenin karşıdaki kenarın 2 kök 3'ün kök 3 katına eşit olup bu durumda yükseklik 2 kere 3'ten dolayı kaç gelmeli? 6 gelmeli. Yani biz bunu D şıkkıyla eşleştirmiş oluyoruz. Cevabımız 6 olacaktır. Üçüncü başlığımıza geldiğimizde A noktası birim çember üzerinde olduğuna göre A'nın alabileceği pozitif değer kaçtır?
Birim çember yarıçapı 1 olan çember olduğundan dolayı bizim A noktası pozitif olursa birinci bölgede, negatif olursa arkadaşım ikinci bölgede olacaktır diyeceğiz. Bize pozitif değerini sorduğu için birinci bölgedeki bu noktayı kabul ediyorum. A noktası A virgül 5 bölü 13 geldiğinden dolayı buradan dik çizdiğim zaman x eksenine ve buradan y eksenine apsisin A ordinatında 5 bölü 13 olduğunu görüyoruz. Burada yarıçapımız 1 olup buradaki oluşturduğum dik üçgenin hipotenüs olduğundan dolayı bizler 1'in karesi eşittir A'nın karesi artı 5 bölü 13'ün karesi olarak yazabiliyoruz. İsterseniz de biz bu üçgenimizi şöyle göstersek, kenarımızı 5 bölü 13 almışsak, buraya da bizler A buraya da 1 demişsek 5, 12, 13 üçgeninin 13'e bölümü şeklinde düşünülür. Yani burayı 13 ile çarparsanız, aşağıda 13 ile çarparsanız ne olur arkadaşlar? 5 gelir, 13 gelir. O zaman 5, 12, 13'tür. O zaman 13A eşittir 12'den dolayı A'nın alacağı pozitif değer 12 bölü 13 olmalıdır. Cevabımız B şıkkı olmalıdır. Ya da bu işlemi Pisagor'dan da bulabilirsiniz arkadaşlar. İkinci sorumuzun dördüncü başlığı sinüs 60 bölü tanjant 30 ifadesinin değeri kaçtır? Bir 30 60 90 üçgeni çizerek 90'ın karşısına 2 birim, 30'un karşısına yarısı 1 birim, 60'ın karşısına kök 3 birim geldiğini söyleriz. Burada sinüs 60 nedir sorusunun cevabı. Sinüs 60, 60 derecenin karşıdaki kenarı kök 3, hipotenüs oranıdır. Tanjant 30 nedir ifadesinde 30 derecenin karşısındaki kenarımızın yani 1, komşu kenarımız kök 3 oranı demektir. O zaman ben bu ikisini birbirine böldüğümü düşünürsem kök 3 bölü 2 sabit bıraktım. 1 bölü kök 3 ters çevirip çarptım. Kök 3 bölü 1 şeklinde. Kök 3 kere kök 3 3 yapar. Aşağıdaki kere 1 2'den dolayı bu sorumuzun cevabı 3 bölü 2 olur. Yani biz bu soruyu C şıkkıyla eşitlemiş oluyoruz arkadaşım. Ve 5. maddemize geldiğimizde bir ABC üçgende ABC açısı 60 derece, AB kenarı 10, BC kenarı 12 cm olduğuna göre alan ABC kaç santimetre karedir demişiz. Basit temel bir çizim yapalım arkadaşım. ABC üçgeninde B köşesini 60 derecelik bir açıyla gösterecekmişiz. AB kenarı 10, BC kenarı kaç gelecek? 12 gelecektir. Üçgenimizin alanı taban kabul ettiğimiz BC kenarı için arkadaşlar, yani biz burayı 12 aldık. Yükseklik çizmemiz yeterli olacaktır. Bu yükseklik 60 derecenin karşısına çizilir. O zaman 60 90 30 üçgeni kullanmamız gerekecektir. 90'ın karşısına 10, 30'un karşısına bizler 5 dersek 60'ın karşısına 5 kök 3 yazmış oluruz. Yüksekliği bulmuş olduk. Nedir alanımız? 12 taban kabul ettiğimiz üçgenin yüksekliğini 5 kök 3 bulup çarpıp 2'ye böldüğümüzde 60'ın yarısı 30 gelecektir. Kök 3'ümüzü de unutmayalım. 30 kök 3 diyerek bizler bu 5. maddeyi A şıkkıyla endekslemiş oluyoruz, eşitlemiş oluyoruz. Üçüncü sorumuzda şöyle maddeler var. Aşağıda ifadelerde boş bırakan yerlere doğru yanıtları yazınız. A maddemiz üçgenin herhangi bir kenarının orta noktasından geçen ve bu kenara dik olan doğru parçasına Çizimine bakalım A maddesinin. Bir üçgen herhangi bir kenarın orta noktasından geçen dik doğruya ya da doğru parçasına bizler kenar orta dikme doğrusu diyoruz ya da doğru parça diyoruz. Kenar orta dikmesi diyoruz. B maddemiz bir üçgenin kenar ortaylarının kesim noktasına üçgenin ağırlık merkezi diyoruz. Bir üçgende 3 kenar ortay vardır. 3 kenar ortanın ikiye bölen ifade. Biz bunu arkadaşlar ağırlık merkezi dediğimizi öğrendik. Ağırlık merkezidir. C maddesi bir ABC üçgeninde B açısı 90 derece ise o zaman ABC üçgeninde B açısı 90 derece ise BAC şuradaki açı arıyorum. Bunun sinüs değerini sormuş. Dik üçgende sinüs alfa demek. Alfanın karşıdaki kenar BC'nin, BC kenarının hipotenüse yani AC oranına biz sinüs dediğimizi biliyoruz. O zaman bu sinüs BAC'nin değeri nedir? BC kenarı bölü AC kenarı yazılabilir. Bu oran eşittir denebilir. D maddesi de bir ABC üçgenin herhangi bir kenarının uzunluğu ile bu kenarın yüksekliğinin çarpımı yarısı ABC üçgeninin alanını verecektir. Bir üçgenin alanı herhangi bir kenar uzunluğu ile o kenar yüksekliğin çarpımı yarısı olduğunu biliyoruz. Yani A çarpı H A bölü 2 diye ifade ettiğimiz bir kavramdır. Ve 5. maddemiz benzer üçgenlerin alanları oranı. Bizler S1 ve S2 olarak gösterdik bunu. Benzerlik oranının karesine eşittir denir arkadaşlar. Burada bizler benzerlik oranının karesi şeklinde ifade edecektik. Bu boşluktaki kelimemizi diyoruz. Soru 4. Şekilde ABC bir üçgen, BE ABC açısının açıortayı, AE CAD açısının açıortayı, BE ile AC'nin kesimi F noktasıdır ve AEB açısı 30 derecedir. Buna göre AC açısı kaç derecedir? Bizler iki dış açıortayın kesim noktasından üçüncü iç açıortaya geçer ifadesini kullanabiliyoruz. Dolayısıyla burada C köşesinde açıortay olma mecburiyeti vardır. İki dış açıortayın bu kesim noktasında da dış teğet çemberin merkezi geldiğini söyleyebiliyoruz. Yine bizler açıortay soru kalıplarında şunu öğrendik. Bir iç açıortayla bir dış açıortayın kesişmesiyle oluşturduğumuz üçgenin açısı 30 derece ise bu tepe ya da üçüncü açımız bu açı oluyor. Yarısına eşit olduğundan dolayı 60 derece gelecektir. Kural olarak A'ya 2A kuralından bahsedilmişti sizlere. Bana sorulan ACE'dir. İşte buradaki 60 dereceyi bulduktan sonra dış açı 120 derece olarak alınıp açıortayı buraları 60-60'da böldüğünden dolayı AC açısının ölçüsünün de 60 derece olarak bulunduğunu göreceksiniz. Cevabımız 60 derece olacaktır. Beşinci sorumuz şekildeki ABC üçgende BAD ve DAC açıları eşittir. AC 18, BD 8 birim ve AB'leri DC eşittir demiş. Çevre ABC bulunuz. AB ile DC'nin eşit olması 1. 2. A köşesinden çizilen açıortayın tabanı oranladığını görüyoruz. Biz burayı x buraya x dediğimiz zaman iç açıortay teoremi gereğince kenarlar oranı yani x'in 18 oranı eşittir. Tabanlar açıortayın tabanı 8 ve x diye böldüğünü görüyoruz. 8 bölü x oranı eşittir diyoruz. İçler dışlar çarpımı x kare eşittir.
8 çarpı 18 144 yaptığından x bu durumda 12 olacaktır. Ben x'i 12 bulunca çevreyi aradığım için bu sefer arkadaşlar üçgenin üç kenarını hesaplamış olacağız. 12, 18 artı 8, 12 daha 20 geldiğini göreceğiz. Bunların toplamında 50 yaptığını görüyoruz. Cevabımız o yüzden 50 olacaktır arkadaşlar. Soru 6. Şekilde ABC bir ikizkenar üçgen. AB ile BC eşittir. D eleman AB ve E eleman DC'dir. CD ile de AB'nin dik olduğunu biliyoruz. BE ABC açısının açıortayıdır. DE 7 ve DC 32 santimetredir. Buna göre AD uzunluğunu bulunuz. CD'nin 32 olması 7 düşerseniz buraya 25 gelir. B köşesine gelen açıortay tabanı 7 ve 25 diye bölmüş. Bizler kenarlar tabanlarla orantılı olur diyebildiğimiz için 7 bölü 25 bizim için arkadaşlar BD bölü BC verecektir. Kenarlar oranı tabanlar oranı eşittir. Bu orantı gereğince sen BD'nin 7'nin katı yani buraya 7K ve BC'de 25'in katı, buraya da 25K yazabiliyorsun. Ve sonuçta 7, 24, 25 üçgen diye bir kavram oluşur. Demek ki ben buraya 24K alabiliyorum. 24K alabiliyorum dediğimiz yer 7, 5, 7, 25 daha 32'dir. Buradan sadeleştirme sonucunda 8'e bölünür 4, 8'e bölünür 3. K'yı bizler 4 bölü 3 olarak almış oluyoruz. Sorun ne? AD nedir? AD dediğimiz şey şu. AB ile BC'nin eşit olduğunu biliyoruz. O zaman BC'yi biz 25 kaldıysak burada 25 kalıyoruz. 25'ten 7 çıkartırsanız 18K gelir AD uzunluğu için. O zaman cevabımız AD eşittir 18K ve 18K yerine de 4 bölü 3 gelirse sadeleşir. 6 kere 4 24 olarak bulunur. Cevabımız 24'tür arkadaşlar. Soru 7. Şekilde ABC bir dik üçgen. AD ve C, AE ve B noktalar kendi aralarında doğrusaldır. AB ile BC diktir, AC ile D diktir. AD kenarı DC kenarına eşit, AE 4 birim, EB 2 birim ve CAB ise alfadır. Buna göre tanjant alfa değeri kaçtır? Bir köşeden çizilen yüksekliğin taban iki eşit parçaya bölmesini bizler ikizkenar üçgen olarak yorumladığımız için E köşesinden çizilmiş olan ED yüksekliği tabanı iki eşit parçaya böldüğünden AE ile C'yi birleştirdiğimizde ikizkenar üçgen elde ederiz. O yüzden burası 4 olur. Burası 4 olursa arkadaşım bir kenarı 4, bir kenarı 2 olan bir dik üçgen elde ederiz. Buraya A diyerek Pisagor'dan A'yı buluruz. 4'ün karesi eşittir. 2'nin karesi artı A'nın karesinden 16 eşittir 4 artı A kare gelir. Buradan 12 eşittir A'nın karesinden A eşittir 4 çarpı 3'ten dolayı 2 kök 3 olarak gelir karekök aldığınız takdirde. Siz burada 30 60 90 üçgeni vardır diyerek de sorunu çözebilirdiniz. Biz Pisagor kullanmayı tercih ettik. O zaman tanjant alfa nedir? Tanjant alfa oluşturduğunuz dik üçgende alfanın karşısındaki kenarın Komşu kenar oranıdır. Alfanın ait olduğu ana dik üçgenimize baktığımız zaman alfanın karşısında A kenar yani 2 kök 3 kenar vardır. Bölü komşu kenar. Komşu kenarımız arkadaşlar kimdir? 4 artı 2'den dolayı 6'dır. Sadeleştirme sonucunda kök 3 bölü 3 olarak buluruz tanjant alfa değerini. Soru 8. Şekilde ABC bir dik üçgen. AB ile AC diktir. AE 5, DC ve BD eşit 6 cm'dir. EC, ACB'nin açıortayı ve DC açısı 45 derecedir. Buna göre EBC üçgenin alanını bulur musunuz? Bana sorulan EBC üçgeni alanıdır. EBC diye ifade ettiğimiz sınırlarını gösterdiğimiz alandır arkadaşım. Bu alanın 6, 6 daha 12'den oluşan bir kenarı var. Kim eksik? Yükseklik. Yükseklik çizdiğimizi düşünsek yükseklik açıortaydan çizilen bir dikmedir. O yüzden arkadaşlar bu dikme açıortaydan çizilen diklerin eşittir tabiri gereğince 5 olarak bulunur. Alan nedir? 12 kere 5'in yarısından dolayı 30'dur dersiniz EBC üçgenin alanını arkadaşlar. Ve soru 9. Son sorumuz. ABC bir dik üçgen. AB ile BC diktir. D eleman AB ve E eleman BC verilmiş. AC ile DE'nin paralel olması, AD kenarının 6 ve B kenarının 4 olması durumunda DEC üçgenin alanını bulunuz demişiz. İki doğru paralelse paralel doğrular arasında yükseklikler değişmediği için tabanı DE olarak aldığım bu üçgende yükseklik C'den çizilen bir dikmedir. Yüksekliği A köşesinden çizdiğim düşünürsem, yani alan kaydırma ifadesini kullanacağız. Burada ADE üçgenin alanı da eğer tabanı A kabul edersek yüksekliğinin bizim diğer C'den çizilen yüksekliğe eşit olduğunu paralellikten dolayı biliyoruz. O yüzden biz DEC üçgenin alanını bulmak yerine aynı alana sahip olan AD üçgenin alanını bulabiliyoruz. Neden burayı seçtik? Bu AD üçgenin kenar uzunluğu belli. Bir kenarı 6 olarak verilmiş olan bu üçgenin yüksekliği E'den çizilen 4 olduğundan dolayı biz 6 çarpı 4 bölü 2 olarak yazabiliyoruz. 6 kere 4 24'ten yarısı 12 gelir. Cevabımız 12'dir. Evet arkadaşlar, 9. sınıf kazanım kavram testlerinin geometri kısmını bitirdik. Bir sonraki testlerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.